Selamünaleyküm arkadaşlar. En son masaüstü tasarımını bitirmiştik bildiğiniz üzere. Fakat masaüstü tasarımdan ziyade mobil e, tasarımında bazı sıkıntıların olduğundan bahsetmiştik ve bunu ayrı bir dersten e, ayrı bir derste anlatacağımdan bahsetmiştim. İşte o ders bu ders arkadaşlar. Şimdi burada baktığımızda masa üstünde herhangi bir sorunun olmadığını görebiliyoruz. Herhangi bir altta kaydırma çubuğu ve benzeri herhangi bir şey yok. Fakat bunu ne zamanki mobile aldığımızda, ki mobil uyumu derken buna tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi bunları zaten navbar yapımında yapmıştık. Aslında bu da bir mobil uyumuydu. Fakat e, benim asıl burada sıkıntı yaşadığım bazı yerler var. Mesela ilk olarak şurası. Şurada gördüğünüz gibi Ahmet Mert görünüyor fakat bu taraf görünmüyor ve kaydırma çubuğu çıkmış durumda. Zaten bu direkt bir kodlama hatası olarak, daha doğrusu kodlama hatası değil de e, herhangi bir ayar yapılmadığını gösteriyor mobil için. Sadece Bootstrap kullanılmış geçilmiş. E, bu ders şu şekilde. Burada asıl öğreneceğimiz şeyler e, Bootstrap'i bilenler için daha da geliştireceğini düşünüyorum bu ders için. Şimdi burada e, baktığımızda burada da herhangi bir sıkıntımız olmasa da şurada büyük sıkıntımız var. Bu tamam şu an görünüyor, kaydırma çubuğu oluşturmamış. Fakat e, oluşturmasa dahi bu kadar küçük küçük yan yana olmasını ben istemiyorum. Daha mobil uyumlu bir e, sayfa tasarımı düşünüyorum. Bu alt tarafta herhangi bir sorunumuz yok. Fakat bir de şöyle bir sorunumuz vardı. Masa üstünde de e, ve mobilde de şöyle bir sıkıntımız var. Üzerine geldiğim zaman gördüğünüz gibi bütün ögeleri ne yapıyor arkadaşlar? Kaydırıyor. Çünkü border'ı ekstradan verdiğimiz için burada bir border sıkıntısı yaşıyoruz. Üzerine geldiğimde border oluştuğunda height ve width'te bazı sıkıntılar yaşıyorum sayfada. Bunu da çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi burada çözeceğimiz bir burası var. Burası var. Şimdi önce bir sorunları bir tahlil edelim. Bir de üzerine geldiğim zaman bu e, büyüme küçülme sıkıntılarının olduğundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Benim de gözümden kaçırdığım bir şeyler varsa ve şu nasıl yapılıyor diyebileceğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtirseniz beraber bakma şansına sahip oluruz. Şimdi burada ilk etapta şununla başlayalım. Şimdi yukarıdan aşağı doğru indiğimde e, bakayım şurayı bir bakalım tasarım olarak nasıl yapmışız. Önce ona bir bakalım. Kimiz kısmı arkadaşlar orası. Biz kimiz e, kısmı. Şimdi şuraya baktığımda arkadaşlar burada col M D on iki deflex justify content between şeklinde verdiğimiz bir col M D on ikilik bir class var. Ve bu class'ın içerisinde gördüğümüz üzere çalışan foto, çalışan, çalışan foto şeklinde arkadaşlar bazı özellikler vermişiz. Gelin önce bir stiline bakalım. Bunun çalışan çalışan foto ne? İşte arkadaşlar bizim yaptığımız hem bir responsive tasarım yapıyoruz hem de width veriyoruz. Tamam, bazı yerlerde width verilebilir. Fakat bunun gibi yan yana dizilen öğelerde siz eğer width verirseniz beş tane yan yana öge bir araya geldiğinde bin piksel yapar ve bu mobili kaydıracaktır arkadaşlar. O yüzden biz kesinlikle ama kesinlikle width kullanmamalıyız burada. Bunu yanlış yapmışız. bir. Sildim. Burada da aynı şekilde fotoğrafa da herhangi bir şey vermememiz lazım. Ve background color'ını arkadaşlar buradan ayarlamak yerine e, fotoğrafın içinden ayarlayabilirdik. Bu çalışan fotoyu da siliyorum. Bakın gördüğünüz gibi sonradan e, o kadar uğraştığımız fotoğrafları ne yapıyoruz? E, class'ları buradan siliyoruz. Fakat tabii daha da düzgünlüğü yapmak üzere. Şimdi width verdiğim yerlerin hepsini sildim. Ve burada dikkat ederseniz çalışanlar kısmı boşaldı. Yani şu class'lar boşa düştü. Peki ben bunu herhangi bir div içine almadan yapabilir miydim? Hemen bakalım. Şu çalışan fotoyu artık sildiğimiz için buna ihtiyaç kalmadı. Önce bir tanesinde bir deneyelim arkadaşlar. Sonra devamı gelir. Şimdi e, buraya baktığımda tabii yenilediğim zaman bakın gördüğünüz gibi direkt hepsini yan yana dizdi verdi bana ve herhangi bir kaydırma çubuğu çıkartmadı. Çünkü herhangi bir width olmadığı zaman bakın dikkat ederseniz bu şekilde görünecektir. E tamam da benim bir arka planım vardı, yuvarlaktı değil mi? Bunlardan vaz mı geçeceğiz? Hayır. Burada istediğiniz gibi e, yapabiliriz. Burada mesela bir resim arkasına bir background ataması yapalım. İlla o rengi atayacağım diye bir şey yok. İsterseniz stilden yapabilirsiniz. B G Danger attığım zaman bakın nasıl görünecek. Hemen bakalım. Yenilediğim zaman bakın böyle görünecek. Bu arada şu mobilden e, değil de normal yerden bakalım önce. Bakın gördüğünüz gibi böyle göründü. E peki ben bunu yuvarlak hale yine Bootstrap class'larıyla alamaz mıyım? Alırım. Bunu da Rounded Circle ile yapabilirim. Bir baktığım zaman, yenilediğim zaman bakın gördüğünüz gibi gayet e, o zamanki haline de geliyor. Biz bunun için bayağı bir uğraşmıştık hatırlarsanız. E bunların hepsine bunu uygulayabilirim arkadaşlar. Hemen geldim şu çalışan fotoları şuradan sileyim. Hatta şöyle alt tuşunu kullanayım arkadaşlar bunun için. Alt tuşuyla şu çalışan foto class'ların hepsini bir uçuralım. Çünkü bizim için sıkıntı yaratacak bunlar. Şuradaki div kalıntılarını da hemen şuradan temizliyorum. Şöyle ve şöyle. Tamam. Şimdi ilk olarak dedik, e, ne dedik burada? B G Danger Rounded Circle. Bu class'ların hepsini alıp hepsine uygulamam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hemen uygulayalım her birine. Ve kontrol S yapıyorum. Dediğim gibi bunun arka tarafını siz istediğiniz bir renkle stil olarak da atayabilirsiniz. Herhangi bir sorunum yok. Ama ne zaman ki şöyle küçülttüğümde ben bunun bu şekilde böyle küçük küçük sıkış tekiş e, şeklinde olmasını istemiyorum. Ben bunların alt alta ve daha düzenli durmasını istiyorum. Ya da daha farklı bir yöntemde yapabiliriz. Bunlar bakın mobilde yan yana, Masa üstünde yan yana. Ama mobilde alt alta olmasını istiyorum. Bunun için ne yaparım? Bakın buradaki e, olay çok önemli. E, Col M D on iki deflex yapısını vermişiz. Şimdi deflex'te de hani biz burada nasıl e, col'a M D verebiliyorsak flex'e de M D verebilme şansına sahibiz. Biz burada arkadaşlar deflex justify content between yerine şunu yapabiliriz bakın. D M D flex, yani M D dediğimiz olay ne? Medium cihazlar. Şimdi şu, şunu önce bir anlayalım ki ona göre gidelim. E, layout kısmına geldim. Breakpoint'lerde. Şimdi bakın burada e, medium cihazlar, yani tam olarak şu an benim laptopum medium cihaz ve üstü, hatta large da diyebiliriz. Col M D diyerek ben aslında bunların hepsi içinde tasarımımı gerçekleştirmiş oluyorum. Fakat bunun altı cihazlar için, bunun altındaki cihazlar için daha farklı bir e, yöntem izleyeceğim. Mesela X S sıfır demiş, S M. Yalnız bu arada X S diye bir e, class'ım yok arkadaşlar, biliyorsunuz. S M'den itibaren var bu class'lar. Şimdi kafayı çok da karıştırmadan burada ne yaptım ben? Sadece deflex yerine D M D flex, yani medium cihaza göre yapıyorum ben. Ve justify, justify M D e, diyorum. Content M D between diyerek ben sadece aslında ne yaptım arkadaşlar? Şunu söyleyeyim. Sadece ben bunun e, col M D yapısının buna uygun hale getirdim. Yani medium cihaza uygun hale getirdim. Şimdi şuraya bir baktığımda, yenile dediğimde burada herhangi bir değişiklik göremeyeceksiniz. Zaten medium buna göre tasarlanmış. Ama küçülttüğümüzde bakın aşağı doğru indiğimizde gördüğünüz gibi ben bunları alt alta alabildim. Alabildim ama hala sorun bitmedi arkadaşlar. Çünkü neden, neden bu? Bunu da arkadaşlar ben bu mobil cihaza uyumlu şekilde yapabilmem için şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Medium ve üstündekileri hallettim. Şimdi altındakileri halledebilmem için de deflex yapısını şurada kullandığımda, yani de, e, bunun haricindekiler de flex yapısında olsun dediğimde bunlar hepsi yan yana gelecek. Yine ne yaptık? Başa döndük değil mi? İşte biz burada deflex yapısından ziyade şöyle yapacağız arkadaşlar. Burayı e, şuradan bir kaldıralım önce arkadaşlar. Deflex yapısından kurtardım. Şöyle yaptığımda bu şekilde oldu. Bu sefer oynamamız gereken yer artık burası değil. Burası arkadaşlar sadece medium ve üstünde iş yapacağından bahsettik ve col M D on iki olmasından bahsettik. Alt tarafta ise şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Şunu yine e, D M D flex diyorum ve flex column özelliği yerine flex M D column diyorum. Şimdi bunu bile yapmam benim sadece Ahmet için baktığımızda, Ahmet üzerinde baktığımızda yenile dediğimde bakın gördüğünüz gibi sadece bunu bile yapmam aslında işi bitiriyor. Alt alta ne yapabilir? Gösterebilir. Burada arkadaşlar şu dediğim gibi M D flex M D column özelliğini hepsine şu şekilde yapıştırdığımda, şuraları hemen hızlı bir şekilde yapıştırayım. Bir farkı görelim. Şöyle yaptım. Kontrol ve Kontrol S. Şöyle yaptığımda, yenile dediğimde bakın gördüğünüz gibi artık normal hali şu şekildeyken bakın gördüğünüz gibi masa üstünde küçülttüğümde ne halde oluyor arkadaşlar? Şu halde oluyor. Ha, burada şunu da yapabilirsiniz bakın. Ben bunun Ahmet'in sol tarafta, Ahmet ve Web Designer'ın sağ tarafta olmasını da isteyebilirim. Bunun için yapmamız gereken olay aslında şu şekilde. Buraya geleceğiz ve diyeceğiz ki mesela Ahmet için bunu yapalım. Ahmet için geldik. Şu kapsayan div, yani M D flex verdiğim div'deyken şöyle bir şey yapıyorum. Geri kalan hepsi için deflex yapısını kullandım ve burada e, flex M D column ya benim mobilde, yani alt altayken yan yana olmasını sağlayabilirsiniz. Bunu da flex row diyerek geri kalan hepsi medium cihazların alt tarafı arkadaşlar flex row özelliğini kullanarak bakın şimdi yenile dediğimde Ahmet ve Web Designer gördüğünüz gibi tam olarak bu şekilde yan yana gelecektir. He, tam ortaya gelmesini istiyorsanız da şöyle bir şey kullanmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde devam ediyorum burada. Nerede devam ediyorum? Şurada. Flex row dedikten sonra e, burada ne yapabiliriz? Dikeyde ortalaması için align, align items center dediğim zaman bakın şimdi yenilediğim zaman Ahmet ve Web Designer yan yana gelmiş oldu. Tabi bunları da e, ayarlama imkanına sahibiz. Burada ne yapabiliriz mesela? H dördün class'ında arkadaşlar şurada margin hmm, M S diyelim arkadaşlar. Sol tarafına işte iki şeklinde versin. Bir bakıyorum. Yenile dediğimde bakın biraz daha ayırmış oldum. Ahmet ve Web Designer arasını da e, ne yapabilirim? Açabilirim. Bunun içinde hemen şuraya yine aynı şekilde M S dört şeklinde verelim. Şöyle yenilediğim zaman Ahmet Web Designer şeklinde e, bir yapı oluşuyor. Şimdi bakın burada o kadar kod yazdık. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle büyüttüğüm zaman Bu sefer burada bakın Ahmet ve Web Designer'da herhangi bir bozulma ya da değişme yok. Benim sadece yaptığım değişiklik nerede var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi sadece mobil uyumunda var. Bunların hepsini mesela mobil uyumu adı altında buraya gelip şurayı komple hepsini de aynı şekilde kopyala yapıştır yaparsam eğer, evet şuradan şöyle yapıştıralım. Yapıştırdık. Yapıştırdık ve yapıştırdık. Bu çalışanların hepsi ne olacaktır arkadaşlar? Şu şekilde yenilediğim zaman aynı yapıya bürünecektir. Tabi her birinde benim hmm, tabi şuradan margin top olaylarını da yapmam gerekiyor. Hemen şuraya hmm, şu black olan kısımların hepsine şuralara geleyim ve M S iki diyelim. Şu ellilik yerleri de arkadaşlar şöyle bir boşluk M S dört margin sol tarafına dört dediğim zaman bakın gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde ne yaptık? Mobil uyumunu buradan gerçekleştirdik ve bunların her birinin altına da biraz boşluk attık mı işi bitireceğim diye düşünüyorum. Buralara her birinin şurasına gelip hı, margin bottom e, kaç diyelim? üç ya da dört diyelim, biraz daha belirgin olsun. Margin bottom dört dedim. Yeniledim. Bakın gördüğünüz gibi bunlar da birbirinden artık ayrılmış oldu ve güzel bir mobil uyumu yakalamış olduk. Buraya geldiğimde bakın burada margin bottom dört dediğim zaman şu arayı da açmış olurum. Ha, eğer bu, bu ara şu an güzel görünüyor. Fakat bu aranın e, sadece ve sadece mobil uyumunda olmasını istiyorsanız şöyle dersiniz. M B, M D, bakın bunların her birinin M D class'ı da var. M D sıfır dediğiniz zaman bunu sıfırlarsınız. Şu şekilde yenilediğim zaman yani bunların her birini tek tek ne yapabiliyorsunuz? Sıfırlayabiliyorsunuz. Margin bottom e, dört şeklinde. Şimdi e, burası da tamam diye düşünüyorum. Bu en azından uyumu da gerçekleştirmiş olduk. Küçülttüğüm zaman şu an herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Gördüğünüz üzere. Ama şimdi şurada sıkıntım var. Bu sıkıntıyı da çözmem gerekiyor. Hemen bunun için de girelim buraya. Şimdi burayı bir kapatalım. Burada dediğim gibi durumlar bu şekildeydi. Peki burada bakalım nasıl çözeceğiz? Çalışmalarımız kısmıymış. Burada çalışmalarımız nerede var? Footer, text, slogan diyor.
Şurası, evet. Çalışmalarımız kısmına geldiğim zaman burada da aslında benzer bir şey var. Önce şundan bir kurtulalım arkadaşlar. Bakın habire oynuyor. Oynak bir şekilde. Bu tamamen C S S olayı aslında arkadaşlar. Şurada hemen C S S olayını giderebilmek için buraya geldim. Hmm, bakın çalışanlar kısmını buradan yok etmiş olduk. Çalışmalarımızda heh, burada border bir piksel solid gray. Tabii ki bir padding varken hover olduğunda bir piksellik bir kayma, büyüme oluyor. Soldan, sağdan, alttan, üstten. Burada yapmam gereken şu arkadaşlar. Burada da bir border olsun. Aynı şekilde bir piksel solid ve transparan. Yani görünmesin. İlk etapta görünmesin. Aslında bu bir hile, trick. Şöyle bir yenilediğim zaman bakın şimdi üzerine şu an geldiğimde herhangi bir şekilde büyüme, küçülme olayı olmayacaktır. Mobilde de aynı şekilde herhangi bir sıkıntı yaşamayacağım. İlk konumuzu çözdük. En basit kısmı buydu zaten. Ama sıkıntı olan yukarıdaki gibi bir yapıya kavuşturmak istiyorum ben. Aynı buradaki gibi. Peki ben bunu nasıl yaparım? Bunu yapabilmek için yine aynı yöntemi kullanacağız arkadaşlar. D M D class'ımızı devreye sokmamız gerekiyor. Şimdi burada hemen bunu D M D flex ve justify content M D between şeklinde yaptığımda şöyle gelip bir yenilediğim zaman tabii ki mobilde herhangi bir şey değişmeyecek. Çünkü mobile göre yapmış oluyoruz ama bakın çalışmalarımız kısmı gayet güzel bir şekilde ne yaptı? Bir anda hizalandı. Ha, burada tabii şunlara da aynı şeyi vermem gerekiyor. Yani şurada da col M D on iki yapmıştık hatırlarsanız. Şurada da D M D flex ve justify content M D M D pardon M D between yaptığımızda, yenilediğimizde bakın hepsinin güzel bir şekilde oluştuğunu ne yapıyorum? Görüyorum. Güzel. Ama bu burada nasıl diyeyim ee, ortalanmadı diyebilirsiniz. Yani şu resim burada çok küçük kaldı. Border'ı çok büyük diyebilirsiniz. Burada bunu nasıl çözerim? Hemen bir tanesinde örnek uygulamayı yaptığımda zaten diğerleri de otomatik düzelecektir. Düzeltiriz yani. Burada e, çalışma text center diyor ya arkadaşlar. Burada mesela burada ne diyebiliriz? Ee, burada deflex desek, deflex yapısını kullansak ne der bize? Deflex diyelim. Şöyle bir deflex yapısını burada da kullanalım. Şöyle bir yenilediğim zaman, evet, deflex yapısını kullandığım zaman aynı yukarıdaki gibi yan yana alıyor arkadaşlar. Bu arada şöyle yaptığım zaman burada da yan yana almış oluyor. Bu olmadı. Şimdi bunu burayı bozmamak için ne yapmam gerekiyor? Şurada D Flex e, deyip burada hmm, burada deflex dediğim zaman bir sıkıntı yaşıyorum. Burada deflex yapısını kullandık. D M D block şeklinde yapsak bir bakalım. Denemekten zarar gelmez. Gördüğünüz gibi M D block ama küçülttüğümde flex. Büyüttüğümde arkadaşlar M D block, küçülttüğümde flex. Aslında arkadaşlar çok güzel bir örnek uygulama olmuş oldu bu bizim için. Burada mobil uyumunda yan yana getirmek istediğimiz şeyleri burada flex yapısıyla getirdik. Bu arada biz burada ne yapabiliriz? E, flex hmm, flex column özelliğini de aktif hale getirirsek burada bunları alt alta da almış oluruz diye düşünüyorum. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi alt alta aldık ve full bir resim ortaya çıkardık. Ve büyüttüğümüzde de bakın gayet güzel, tatlı bir şekilde geliyor. Burada da he, bu resim biraz e, bozuldu diye düşünecek olursanız eski haline alabilirsiniz. Ben şu an bunun üzerinden gideceğim ama tabii burada bayağı bir <laughs> şey var. Bunların hepsini ne yapmam lazım? Kopyala yapıştır yapmam gerekiyor. Ya da şöyle her birinde deflex ve flex column şöyle yapalım. Şurayı bir kopyalayalım arkadaşlar. Şöyle kopyaladım. Şuralara hep bir alt tuşuyla dokunalım. Her birini aynı hale getireceğim arkadaşlar. Burada başka bir e, esprisi yok aslında. Ama bir tanesinde deneme yaptığınızda hepsine ne yapabiliyorsunuz? Uygulayabiliyorsunuz. Kontrol S yaptım ve geldim. Değişikliklerin hepsini gözlemlemek için gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde border'da dahil olmak üzere çalıştığını görüyorum. Evet, şu an kaydırma çubukları da çıkmıyor. Sitemizin genel manada e, tasarımını yaptık. Ha, şu var, ben tasarımı çok daha güzel yaparım diye olabilirsiniz. E, bunu bu şekilde yapmaktansa göz var, izan var, daha tatlı yapabilirdim diyebilirsiniz. Saygı duyarım. Benim burada anlatmaya çalıştığım mobil uyumunda işte sağa sola nasıl alınır? İşte e, bakın bu şekilde tam ekran nasıl yapılır? Sağında nasıl olur? Solunda nasıl olur? Mobilde nasıl olur? Bakın gördüğünüz gibi mobil e, normal webde e, masa üstünde yaptığımız hiçbir şeyi değiştirmeden arkadaşlar mobili kodlar vasıtasıyla, Bootstrap vasıtasıyla değiştirmiş olduk. Gördüğünüz üzere herhangi bir sorunum da yok gibi görünüyor. Dediğim gibi mobilde daha farklı bir değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bugün ön sayfanın yani ana sayfanın mobil ayarlamalarını yaptık. Bunları bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.